Merhaba arkadaşlar, Kamupersonel.com'a hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı KPSS'siz personel alımı için İŞKUR ilanı yayınladı. Hangi pozisyonlarda alım yapılacak? Hemen detaylara geçiyorum. Bu arada zil butonunuzu aktifleştirirseniz ilanlarımızdan, kamu iş ilanlarından ve videolarımızdan hemen haberdar olma imkanınız olur. Henüz abone olmadıysanız kanalımıza abone olun. Evet, ayrıntılara bakalım hemen. Tokat ilinde Niksar ilçesinde Niksar Öğretmen Evi ve Akşam Sanat Okulu Müdürlüğü Türkiye İş Kurumu İŞKUR aracılığı ile lise mezunu personel alımı yapılıyor arkadaşlar. KPSS şartı olmadan bu alım yapılıyor. Pozisyonlara bakacak olursak bir aşçı yardımcısı alınıyor, bir aşçı alınıyor ve bir genel beden işçisi alınıyor. Başvuru şartlarında Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum olmamak, erkek adaylar için erkek askerliğini yapmış veya askerlikle ilişiği olmamak, herhangi bir suç yükümlülüğü bulunmamak gerekiyor. KPSS puanı aranmıyor. Bazı belgeler talep edilebiliyor. Açık iş sayısının 4 katından fazla olması durumunda başvuruların noter huzurunda kura çekimi yapılacak. Başvuracak adayların 18 yaşını doldurmuş, 60 yaşını aşmamış olması gerekiyor arkadaşlar. Yani 18-60 yaş aralığında olanlar başvuru yapabilecekler bu ilan için. Başvurular nasıl yapılacak? İŞKUR üzerinden yapılıyor. İŞKUR e-şube üzerinden yapılıyor arkadaşlar. Başvurular İŞKUR e-şubeye şifrenizle TC kimlik numaranız ve şifrenizle giriş yaptıktan sonra kamu ilanlarını seçip arama tuşuna bastığınızda Milli Eğitim Bakanlığı'nın ilanını göreceksiniz öğretmen evi olarak. Milli Eğitim Bakanlığı diye arama yaparsanız orada bulamazsınız. Çünkü öğretmen evinin adı yazıyor. Niksar Öğretmen Evi ve Akşam Sanat Okulu diye arama yapabilirsiniz. Ama kamu ilanlara girdiğinizde orada sayfalara baktığınızda zaten bu ilan karşınıza çıkacak arkadaşlar. Başvurular ayın 14'ünde başladı. 19 Ağustos son tarih. İŞKUR üzerinden tamamlayacaksınız. İşkur'da yazılı olanları da bakın. İŞKUR ilanı içinde belge teslimi vesaire bazen farklı şeyler yazabiliyor. Ama ilk önce mutlaka İşkur'dan 19 Ağustos son gün olmak üzere oradan başvuru diye tıklamanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, başvuracak olan adaylara şimdiden bol şans diliyorum. Videolarımızı beğenip paylaştığınız için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen beğenelim, paylaşalım. Yorumlarınıza cevap vermeye gayret ediyorum. Kendinize iyi bakın. Biz güncel haberlere devam ediyoruz. Siz takipte kalın. Hoşça kalın.